Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım İsmail Doğan, Doğtaş Genel Müdür, aynı zamanda şirketin yönetim kurulu üyesiyim.
Mesleğe giriş hikayenizden bahsedebilir misiniz?
1972 yılında babamız Hacı Ali Doğan ilk olarak mobilya alım satımıyla başlamış. Daha sonra 1987 yılında tekrar ilk fabrika temelleri atılarak işte babamız ve altı kardeşimiz Doğtaş'ın temelleri o zaman atılmıştı. Bu yılda 72'de başladığımız için 40. yılımızı inşallah kutlayacağız.
Peki 2012 yılında mobilya sektörüyle ilgili beklentileriniz nelerdir?
Bizim özellikle Doğtaş olarak 40. yılımız olduğu için %40 gibi bir büyüme hedefi kendimize verdik. Çünkü 2011 yılında %30 hedefimiz %35 olarak hedefimizi gerçekleştirdik. Bununla beraber sektörde baktığımızda sektör %10 gibi bir büyüme öngörmüş diğer firmalar. Biz dediğim gibi çok agresif bir büyüme ve bunu da ilk Ocak ayını geçen seneye göre baktığımızda 2011 Ocak ayıyla 2012 Ocak ayını 2 gün önce kapattık. %40 büyüdüğümüzü de görmüş olduk bu vesileyle.
Mobilya sektörünün dünya pazarındaki şansı nedir?
Şimdi mobilya sektörünün dünya pazarında %4 olarak büyüyor. Fakat Türkiye'nin buradaki bir avantajı, mesela biz geçen yıl %20 büyüdük Türk mobilya sektörü olarak. Demek ki dünya mobilya sektörüne göre Türkiye daha hızlı büyüyebiliyor. Türkiye'nin tabii bu konuda çok daha yol alması lazım. İhracatı gün geçtikçe artarak diğer rakip ülkelere yaklaşacağına inanıyoruz.
Peki Doğtaş olarak sizce sizi diğer markalardan ayıran özelliğiniz var mı?
Tabii Doğtaş olarak biz bir kere her şeyden önce dizaynlarıyla, modelleriyle, çizgisiyle çok farklı bir konseptimiz var. Doğtaş'ın dış cephe ve ekskluzif görüntüsüyle içerideki ürün çeşitlemesi, her türlü fiyat aralığında modern, uygun fiyata ürünlerin bulunuyor olması bizi zaten ayrıştırıyor. Bunu da şöyle gördük. 2012'nin Ocak ayında Türkiye'nin Kapital Dergisi tarafından en beğenilen birinci markası seçildi. Bu da Doğtaş'ı diğerlerinden ayıran özellik olmuş oluyor.
Tebrik ediyorum o konuda. Mobilya sektöründe aşamadığımız unsurlar nelerdir?
Valla bir kere daha önceden çok tasarıma önem vermiyorduk. Şu anda tasarıma çok önem veriyoruz. Bence aşılamayacak herhangi bir engel yok. Önemli olan işte tasarımıyla, çizgisiyle, teknolojisiyle her şeyinizi çok iyi takip ettiğiniz sürece aşılmayacak herhangi bir şey yok.
Doğutaş olarak tasarım oluştururken nelere dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki her şeyden önce ihtiyaçlar tespit ediliyor. Bizim işte tüketicilerimizden her yıl anket yapıyoruz. Bu anketler sonucundaki tüketicilerin Doğtaş'tan beklentilerini yapıyoruz. Ondan sonra oturuyoruz. 22 kişilik bir tasarım ekibimiz var. Bizim diyoruz ki piyasadaki tüketicilerimizin beklentileri bu doğrultuda. Buna göre hareket edelim. Ondan sonra ekiple beraber bunlar alternatifler hazırlanıyor. Daha sonra bir komisyonumuz var. İşte bayanlardan, erkeklerden ve gençlerden oluşan hep beraber o ürünün doğru bir ürün olup olmadığını, pazarda bu fiyata satıp satılmadığını karar verip çıkarıyoruz. Ki böyle de yaptığımız için mesela biz her yıl fuarda ödül alıyoruz. Yine dün 2 tane ödül aldık. Yaklaşık 5 yıldan beri sürekli 2 tane, 3 tane hep birincilik ödülleri alıyoruz.
İnsanlar neden Doğtaş almalı?
İnsanlar neden Doğtaş almalı? Bir kere farklı, modern, uygun fiyata. Bir de Doğtaş'ın bir özelliği var. Sektörde ilk kez 7 yıl garanti veriyor. Müşterisiyle sürekli çok kısa temasta CRM merkezlerimiz var, sistemimiz var. İşte dediğim gibi yani Doğtaş'ın bu modern çizgisi, çağdaş görüntüsü, tabii ki fiyatın dediğim gibi uygun olması, bir de en önemlisi 7 yıl garanti vermesi, bunlar hep etken.
Mobilya sektöründe reklamın önemi nedir?
Bir kere kesinlikle tartışılmaz. Yani markanızı tanıtabilmeniz için neler ürettiğinizi, o duyguyu, o estetiği verebilmeniz için reklam yapmak şart. Yani özellikle bizim gibi büyük firmalar. Yoksa aksi halde reklamı olmayan bir firma içine kadar da dolu olsa, dışına kadar da güzel olsa insanları içeriye cezbetmesi gerekiyor.
Son olarak sektörle ilgili söylemek istedikleriniz nelerdir?
Valla sektörün önü çok açık. Yani işte başarıya ulaşmak için dediğim gibi tasarıma, hep tasarım diyorum, hep tasarım diyorum. Yani buna çok önem vermemiz gerekiyor. Biz de Doğtaş olarak zaten bugün bu seviyeye gelmemiz artı %40 gibi ciddi anlamda bir büyümeye hedeflememiz, piyasadaki gelen işte talep bizim farklılaşmamızdan kaynaklanan bir çalışma. Tabii ihracatta da çok ciddi anlamda Doğtaş olarak önem veriyoruz. İşte bugün bir İngiltere'de geçen hafta bir mağaza açtık. Bugün daha önce İtalyanlar ya bir mal satmak hayaldi. Bugün İtalya'ya mal satıyoruz. Yani bunlar tabii ki azimli, hırslı ve çalıştığınız sürece başarılmayacak hiçbir şey yok.
Mobilyatelevizyonu.com olarak size teşekkür eder, başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.